Reis hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çay vereyim mi sana?
Boş ver çayı Hamza. Oturun. Biraz konuşalım. Bakın ben bir yola giriyorum. Bu yolda cezaevine girmek de var. Kabre girmek de. Vurmak da var. Vurulmak da. Bu yolda her şey var. Ama bir tek şey yok. Dönmek. Benimle beraber bu yolda yürüyün demiyorum. Gönül koymam, kırılmam. Ama beraber yürüyeceksek eğer, beni yarı yolda bırakmanıza da izin vermem.
Ben cezaevindeyken diyeceğimi dedim Ömer. Senin sözünün üstüne söz söylemem.
Ne diyeceksen şimdi de Ali. Neden, nasıl, niçin? İstediğinizi sorun, cevaplayayım. Ama karar verdikten sonra beni sorgulamanıza izin vermem. O yüzden iyice düşünün. Aklınızda ne varsa söyleyin.
Yolun ne olduğu belli. Benim aklımda iki şey var. Biri niye gireceğiz? Diğeri de işin sonunda nereye varacağız? Kararımı bunlara göre vereceğim.
Bak ben askerden döndükten sonra ayağıma bir pislik bulaştı. Dedim ki temizleyeyim, bulaşmayayım. Ama bulaşmayayım dedikçe her yerime yayıldı. Dün akşam anladım ki bu pislikle başa çıkabilmenin yolu ondan kaçma, ondan uzak durmak değil. Onun kalbine girmek ve yok etmek.
Ömer, en büyüklerini gördün, tanıdın. Hamza canını feda etmeye hazır mısın? Gidelim alayına sıkalım desen bir dakika düşünürsem namerdim.
Bu alemde her şey var Hamza. İtibar, para, şöhret. Ama bir tek şey yok. Adalet.
Bunlar öldürmekle bitmez. Bunların bir tanesini vursan diğerinin yerini doldurmak için hemen gelirler. Ama bunlara adaleti öğretirsen, bir de inandırırsan, işte o zaman öyle güçlü olursun ki en büyüğünün kurduğu tezgahı da yıkarsın, en büyüğünü de.
Eyvallah reis. Ama bu kot kafaya bir kılçık takıldı çıkmıyor.
Anlat. Anlat.
Derinci, bu işin neresinde?
Onun olayı başka. Meselesi de. Bizim işimiz mafyayla. Onunki devletlerle.
Bu eli bu masaya nasıl koyduysam yoluna da başımı koydum. Yolundan dönersem kanım sana helaldir Ömer.
Yok Hamza, yok. Bizim kanımız yeteri kadar döküldü. Şimdi sıra onlarda.
Hayırdır reis?
Hayırdır reis? Ne dedi Hüseyin Usta? Sendeki sakalı gören derviş sabrı var, derviş merhameti var sanar. Ama bir araba sopa yer. Madem bir yola giriyoruz, bizi görenler anlayacak ki biz aleme girdik. Ve alemin kuralı neyse gereğini yapacağız. Hadi. Hadi hadi.
Deniz üstü köpürür, hey canım, rinanay, rina rinanay. Kayığa da binsem götürür, hey canım, hey. Kayığa da binsem götürür, hey canım, hey. Benim de bu cihana gelişim, hey canım, rinanay, rina rinanay. Bir güzelden ötürü, hey canım, hey. Deniz üstü yelkenden, hey canım, rinanay, rina rinanay. Ecel geldi erkenden, hey canım, hey. Benim de şu cihandan
Giyindik, kuşandık. Kime göstereceğiz kendimizi?
Kime savaş açacaksak onlara.
memleket sevdasından, hey canım, hey.
Sevdasından. Hey canım, hey.
Mesele nedir Turan Bey?